Bizim hassasiyetimiz şöyle olur. Yani e, bu konu da beni biraz aşar aslında, söylemeyeyim. O şey, şeycilerin işi, medrese alimlerin işi de. Herhalde Allah alem şöyle İsa Aleyhisselam'ın e, getirdiği şeyde e, ya da ona tabi olanların ilkelerinde şöyle bir şey var. Biz dünyaya günahkar geldik. Böyle yaparlar. Yani onlar o günahkar gelinmiş, dünyada bu günahkar günahlardan arınmış olarak tekrar e, şeye öbür aleme dönmenin hedefindedirler. Yani bilmiyorum, bilen varsa böyle bir gayretleri vardır. Vaftizi falan da onun için yaparlar. Ta başından yani çocuklarına yani. Bizim anlayışımız öyle değil bakın. Biz İslam fıtratı üzerine doğarız ve terü tazeyiz. on bir, on iki, on üç yaşına kadar akil baliğ oluncaya kadar da masumuz. Biz akıl baliğ olmayan çocuğa ne şey ders teklif ederiz ne de isterse veririz. Ama benimle beraber çocuğum namaz kılmak isterse ya da sizinle beraber çocuklarına kılın deriz. Öyle eğitim amaçlı. Mesul olduğu için değil. Bizim gayemiz ne? O masumiyeti, o temizliği, o arı duru olan halimizi kirletmeme gayreti. Ya bunlar çocukken öyle şey gibi çocuklardı. Bunlar büyüyünce zırzoplaştılar falan derdi babaannem yani. Hani var o zamanlar yolda oradan biliyorlardı, büyük küçük biliyorlardı, gelene karşılıyordu, ellerine su döküyorlardı falan. Bunlar büyüyünce şöyle şöyle olunca bunlara bir şeyler oldu. Ha işte ya. O, o olmayacak <laughs> yani. Olacaksa da o olacaksa da tamir edilir olacak. Kırıp götürmeyecek bir tarafı yani. Yani insan nefsi var tabii yani, hatasız olur mu? Yok öyle bir şey hatasız. Hatasız olursa ilah olur. Ama tamiri mümkün olsun yani. Değil mi? Yani öyle inşallah. Ama baktığımız açı şöyle olsun yani. Biz tertemiz geldik. Has şeyi sonra şöyle şöyle olduk. Asla demeyin yani. Allah bana bir tokat vurdu, ben de şu hale düştüm. Sana niye tokat vursun Allah? Sen kendi derdine bak. Kaç defa sana dedi şöyle yap diye yani. Kaç fırsat çıkarttı önüne. Ama sen onlara kulak asmadın yani. Fakat o zamanları cebelleşiyordun, kendinde bir şey vardı. Enen vardı, yaparım şeyin vardı. Taketsiz kalıp da böyle şey gibi olunca aklına o geldi. E, oradan oldu. Yok canım, oradan oldu. Öyle bir şey yok.
O ikisini de halk etti. Bakın onu da halk eden Allah'tır. Şer dileyin, dilediğinizi de halk eden Allah'tır da Allah'tan başka halk edecek yok zaten. Ama sen istedin o yaptı. Mesele orada. Öbür türlü istesen öbür türlü olacak diyor. Ama demeyin yani onu başkası yarattı mı? Yok, öyle bir şey yok. Her şeyin haliki Hazreti Allah yani. Bilerek şuraya buraya mı gideriz? Eğer bilgiyle bu işleri çözseler de şeytandan alimi yok. Yani <laughs> bilgi çözmüyor, itaat çözüyor, teslimiyet çözüyor. İtaat ettiğin zaman çözülüyor işler ya. Hatta çok güzel bir espri anlatırlar da çok şeyime gidiyor. Çayınızı için bana bakmayın diyor. Ben gevezelik yapıyorum. Şeytanın bir serzenişi var insanlar hakkında, biliyor musunuz yani? Bir şey yaptı, balçıktan bir Adem yarattı. Bana da dedi ki secde et, ben etmedim dedi. Ben etmeyince ben bu hale düştüm. Merak ediyorum insanların halini dedi. Ben yarattığına secde etmeyince bu kadar perişan oldum. O yarattıklarına da bana secde edin dedi. Bunlar etmiyorlar dedi. Bu etmeyenlerin hali ne olacak acaba dedi. Ben yaratılmışa etmediğim halde bu kadar perişan oldum. Onlara kendilerine secde etmelerini emrettiği halde yapmayanlar acaba ne olacaklar diye şeytan bile şaşıyor. Dikkatinizi çekerim. İşi angarya diye de değil, severek yapalım. Kul olmanın hazzıyla o secdeyi yapalım. Çok yapmayalım, çok yapın demiyorum. Bakın dikkatinizi çekin. Sabahlara kadar şöyle yapın, böyle yapın, tövbeler olsun. Yaparsanız eşinizin hakkı kalır. Biraz kaba ama söyleyeyim. Orada da hak sahibi olan birisi var ya. Öyle yok. Oradan karınca kaderince hepsini üç beş yani. Hatta bir teheccüd namazı ile ilgili bir şey oldu da yirmi mi kılalım, otuz mu kılalım falan biri deyince efendim dedi ki o yapabil, sürekli yapabileceğiniz kadar kılın falan dedi. O bir daha bir daha deyince Cennet Mekan şöyle dedi. Ben iki kılıyorum, siz ne kılarsanız siz bilirsiniz dedi yani. Eli de böyleydi yani. Ben iki kılıyorum. Siz ne kılarsanız. Nereye gidiyorsun ya yirmi otuz kırk nereye? Velev ki yapsan dahi yani. Gecede o kadar o ibadeti yapın. Ertesi günkü işindeki durumu ne olacak? Anlatabiliyorum değil mi inşallah yani var.
Ölmeyecekmiş gibi dünya, hemen ölecekmiş gibi ahiret ilkesi benim anlayışıma göre yerli zamanda miktarı kadar, yani kafi miktarı kadar. Söz dinleyerek. Bakın bunu da çok sık söylüyorum. Çünkü bende çok yer etmiş, kalın hatlarıyla yer etmiş bu. Bir gün Cennet Mekan Efendim anlatıyor. Ben bunu bir iki kere daha anlattım da önce hatırlayamadım. Yani nerede dediğini hatırlasam sizinle paylaşırım demiştim. Bir sefere giderken oruçlular yani. Efendimiz diyor ki oruçlarınızı açın. Bir kısmı açıyor, bir kısmı açmıyor oruçlarını. Oruçlarını açanlar tabii diri, yani canlılar, çölde gidiyorlar yani gittikleri sefer bir sürü bir şeyleri var yanlarında. Ama akşam vakti gelince bir yerde konaklıyorlar. O esnada şeyler, e, oruçları açmayanlar mayışmışlar tabii yani. Oraya buraya yayılmışlar, kalmış böyle bir şeyler. Neyse sonra ortalık düzenleniyor. Sofra bir sofranın etrafında toplanılıyor. Efendimiz o esnadaki sohbetinde buyuruyor ki Allah oruçlarını açanlardan razı oldu. İyi dinleyin yani. Gayri ihtiyari olarak ben efendime şöyle bir döndüm. Dedim ki, yani efendim dedim, Peygamber Efendimiz orucu açın dediğin zaman açmayan sahabe efendimiz mi varmış dedim. Vallahi billahi söylüyorum. Efendi şöyle bir duruldu. Ne diyorsun oğlum? Kazık her devirde kazıktır dedi. Bakın, Peygamber Efendimiz ve ashabı hakkında konuşuyor. İyi anlayın. Yeri geldiği zaman tüyünün bilmem nesinin nesinin nesine bilmem cihan kurban olur. Ya Allah itaat ederse olur. Ebu Bekir olur tabii. Dediğiniz de uyar. <laughs> Çünkü üç defa servetini sıfırlamış Efendimizin yolunda. Onu bir şeyinde bir, bir adım ya da bir nebze yardımcı olayım diye yani. Dediğiniz doğru da hepsine değil. O itaati edeni. Uzun lafın kısası. Aklımızla hareket etmiyoruz. Emrolunduğumuzu hayata geçirmeye çalışıyoruz. Biz nakli yaşıyoruz. Başka bir şey değil. İnşallah.